Iraklı ve Türk iş insanları iki ülke arasındaki ekonomiyi canlandırmak için bir araya geldi. Türkiye-Irak Sanayiciler ve İş İnsanları Derneği TİSİAD tarafından Türkiye-Irak Yatırım ve Ticaret Zirvesi'nin beşincisi bu yıl Türkiye'nin ili İzmir'de düzenlendi. İzmir'deki zirveye Irak'tan üst düzey devlet yetkilileriyle Kerkük, Bağdat, Süleymaniye ve Erbil'in yanı sıra toplam on sekiz ilin sanayi ve ticaret odaları başkanlarıyla ticaretle ilgilenen çok sayıda iş insanı katıldı. İzmirli ve Iraklı iş insanları yeni yatırım fırsatlarını konuşmak ve değerlendirmek için görüşmeler gerçekleştirdi. Zirve öncesi ilk görüşme İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le oldu. Soyer, görüşme sonrası Türkmeneli Televizyonu'na değerlendirmelerde bulundu.
Bundan sonra bizim çok daha iç içe, el ele birlikte çalışmamız lazım. Çünkü turizmde, ticarette hepsi önce yakın çevrenizde büyümekle sürdürülebilir hale geliyor. En yakın çevrenizdeki kapasiteyi tam anlamıyla kullanmıyorsanız daha uzaklara gitmenin mümkünü yok. O nedenle bizim birbirimizle çok daha sıkı ilişki içinde olmamız lazım.
Kerkük Ticaret Odası Başkanı Sebahattin Salihi de Soyer'e Kerkük hatırasını takdim etti. Zirvenin ikinci gününde ise Türkiye-Irak ekonomik ve ticari ilişkilerde temel sorunlar ve beklentiler üst başlığında panel düzenlendi. Panelin açılış konuşmasını TİSİAD Genel Başkanı Nevaf Kılıç yaptı.
Sayın Başkanım, İzmir Ege'nin incisi, Türkiye'nin en önemli üçüncü büyük şehri. İzmir bir sanayi şehri, İzmir bir tarım şehri. Geleceği parlak olan illerden biri. Irak bizim için çok önemli, kardeş bir ülke. Şu an komşu çevre ülkeler içerisinde en önemli ticari partnerimiz Irak'tır. kırk milyona yakın bir nüfusu var ve üretim e, yok denecek kadar az. O pazarda Türk müteahhitlerinin, Türk iş adamlarının çok daha fazla yer almasını istiyoruz.
Zirve ikili görüşmelerle devam etti. Iraklı ve İzmirli iş insanları yeni yatırım fırsatları için fikir alışverişinde bulundu. İş insanları beşinci Türkiye-Irak Yatırım ve Ticaret Zirvesi'ni Türkmeneli Televizyonu'na değerlendirdi.
Kerkük'ün grubu vardı burada. Aşağı yukarı on dört kişiye yakın Kerkük'ten gelmiştik buraya. Burada oturduk, kendileriyle görüştük. Zirveyle, zirveye katılan bakanlarla, bizim Sayın Büyük Ankara, Irak elçisi Ankara'daki, o da geldi. Onunla beraber görüştük. Burada iş adamlarıyla beraber görüşeceğiz. Karşı karşıya oturup Kerkük için ne yapacaklar? Biz bunları davet edeceğiz. Kerkük'e gelsinler. Kerkük'ün yatırım işlerini, ya bizi yani dediğimiz istismar şeylerini yap, yapsınlar. Bizimle beraber Kerkük tüccarlarıyla, Kerkük yani mukavilleri dediğimiz iş adamlarıyla beraber ortaklık yapması lazım. Biz o şartı bırakacak o için geldikleri zaman bizimle beraber ortaklık bir iş yapsınlar. Yani Kerkük'ün geldiği, Kerkük'te bir iş yaptıkları zaman Kerküklüler de o işe karıştırsınlar. Onlarla beraber iş, işleri yapsınlar. Şimdi biz burada başka eski bakanlar vardı. Ticaret Odaları başkası, başkanı vardı. Hep Irak'tan katıldık. Irak'ın ticaret odaları hepsi katılmış buraya. Başkanımız, Ticaret Odaları Birliği Başkanı da Bağdat'tan o da katıldı, geldi, bizimle beraberdiler. Kerkük'ün şeyini özel olarak biz şeyini, plakasını Sayın Belediye Başkanısına dün toplantıda beraber idik. Ona hediye verdik özünü. Ona da kendisine söyledik. Siz bizim için özel yani üye sayıldınız. Biz size plakeni verdik, biz sizi üye kabul ettik Kerkük Ticaret Odası'nda. Arkadaşlarla beraber görüştük bizim de. Aşağı yukarı söylediğim gibi on üç on dört kişiyiz burada. Bunlar da beraber ne olacaktı? Kerkük için ne yapacağız? Kerkük'ün biz biliriz yani Kerkük'te petrol var. Bunun petrokimyavat işleri var. Bunları yapması lazım. Kerkük'ün büyük büyük ziraat yerleri var. Onlar için ziraat işleri ve yatırım yap şeyler yani et için fabrikalar bıraksınlar, yatırımları bıraksınlar. Ondan sonra büyük işler de var. Ee, bizimle beraber yatırım müdür heyet başkanı da vardı burada. Onlar da beraber. Bizim eski yeni değil. Bundan önce de Türkiye'den bizim büyük büyük bağlantımız var. Kerkük'ün ticareti e, Habur üzerinden Türkiye'dendi. Olduğumuz gıdai maddeler var. Ondan sonra ticari işler var. Türkiye'de devamlı biz bu işleri yap yapıyoruz. Onun için bunun devamına en yakında yani Irak'la Türkiye'nin on sekiz milyar şeyi var, yani ekonomisi var. Belki bunu daha fazla yirmi yirmi beşe çıkartmak için onun için işliyoruz. Şimdi eski Bakan Korşat Bey bir şey söyledi. Yeşil ekonomi. Yeşil ekonomi ne demek? Yani çevreyi pislemeden ticaret etmek. Bu da ne, neyden olacaktı? Pislemeden.
Enerji, güneş enerjisiyle beraber olacaktı. Ondan sonra suyla, yatırım suyla, ziraatla beraber ekin ekmek için. Ondan sonra şey yani bizde var söylüyor yani şeyler yani et fabrikaları onları bırakmak için çevreyi temizlensinler. Çevre de temizlen ama ekonomi de öge düşer. Onun için biz de her zaman kendisiyle beraber önceden de görüşmüştük. Kendisi de bizim normal üyemizdi. Kendisine de plaka vermiş, Kerkük plakasına. Onun için biz de burada olan arkadaşlar hepsini davet ediyoruz. Kerkük'e gelsinler. Kerkük'te yatırım, ekonomisinin beraber, bizimle beraber ortaklık Kerkük üyeleriyle beraber yapsınlar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Çok sağ olun. Sizi böyle uğurlamak istiyorum. Diğer bir konuğumla da sohbetimize devam edeceğiz. Ee, Kerkük Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi hem de iş insanı Ahmet Ağa Bayraktar bizlerle birlikte. Öncelikle siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
İzmir'i nasıl buldunuz öncelikle?
Valla İzmir güzel biliyorsunuz. Yani biz bir Kerkük Ticaret Odası olarak bir davet aldık. Ee, TİSAD grubundan, iş adamları grubundan. Onun için buraya biz bu daveti e, yerine getirmek için Kerkük iş adamlarının bir haber verdik. İnşaatla olan ilgili ve diğer konularla olan ilgili. Bunu e, bu daveti yaptılar ve biz de geldik, bu daveti isticabe ettik. Yani açıkçası çok iyi oldu. Bunu biz şöyle değerlendiriyoruz. Yani şu anda Kerkük artık bir e, güvenlik bir şehri olduğu için güven olduğu zaman da ticarette çok önemli bir şarttır. Ve buradaki iş adamları da bunun farkına varmışlardır. Her zaman bunu söylemişlerdir. E, aman olduğu zaman, e, güvenlik olduğu zaman ticarette olur, yatırım da olur. Ve biz de Kerkük Ticaret Odası olarak ve iş adamları olarak bu Kerkük'teki yatırım fırsatlarını anlattık. E, ilgili firmalar çok ilgilendiler. Çünkü tekrar söylüyorum, burada Kerkük'ün ve Irak'ın diğer illerinden de katılımlar, katılımcılar oldu. Yani aşağı yukarı dokuz ilden e, katılım var burada. E, ticaret odaları başkanları katılmış, yönetimden katılmıştır. Irak Ticaret Odaları Birliği'nin başkanı katılmıştır. E, şu ana kadar bugün ikinci gündür, çok iyi geçiyor. İkili görüşmeler başlayacaktır firmaların arasında. Ondan sonra da e, Kerkük'le ilgili olan yatırım fırsatlarını anlatmaya çalıştık. İlk fir- diğer firmalardan da görüşeceğiz inşallah ikili görüşmelerde. Ondan sonra da yetkili makamları da ziyaret ettik. İster belediye başkanı olsun, ister vali, vali bey olsun, ister diğer yatırım e, firmalarıyla olsun. İnşallah temennimiz, arzumuz inşallah da Irak için ve Kerkük için özellikle inşallah hayırlı bir kapı olur.
Şunu sormak istiyorum, bir Kerküklü iş insanı olarak İzmir'deki iş insanlarıyla görüşmeniz ne gibi katkılar sağlayacak?
Şimdi tabii ki İzmir bir çok gelişmiş bir şehirdir. Sanayide olsun, ticarette olsun biliyorsunuz bir liman şehridir. Denize bakım açışı olan bir şehirdir. Onun için biz de bunu Kerkük'te çok fayda bulunabiliriz. Yani bunu buradan Kerkük'ten burada çok imalatlar var. Kerkük'e e, götürmek için yatırımlar, yatırımcılardan o fabrikaların Kerkük'te açılması, o fabrikaların açılmasıyla beraber iş fırsatları sağlaması Kerküklüler için. Aynı zamanda da devlet ihalelerine, Irak'ın devletinde, Bağdat'a, bakanlıklara bu firmaları tanıttırmak bizim vasıtamızla, biz aracı olarak onları orada kaydettirmek ve büyük ihaleleri almak hem Irak'ın ekonomisine hem Türkiye Devleti'nin ekonomisine katkısı sağlanacak inşallah.
إعمار وإعادة إحياء البنى التحتية. لتركيا مكانة مهمة جدا في العراق، فهو الجار والشقيق والأخ الكبير. هذه الدولة التي وقفت مع العراقيين في أزمة النزوح ومكافحة الإرهاب، نجد ضرورة مساهمتهم في كركوك. كركوك اليوم هي المحافظة الآمنة المستقرة التي تنعم بمكوناتها الجميلة من التركماني والكرد والعرب والكلد آشوريين. الأجواء مناسبة لمساهمة تركيا في دعم جهود الاستثمار والإعمار. رسالتنا موحدة اليوم من مدينة أزمير بأهمية مساهمة الأشقاء الأتراك. هنالك إرادة مشتركة بين البلدين الجارين المسلمين في دعم التعاون والتنسيق والشراكة بين العراق وتركيا. أيضا هنالك توجيهات واضحة للسيد رئيس مجلس الوزراء بضرورة التعاون وفتح الأبواب أمام الشركات التركية. لتركيا ذاكرة جميلة في نفوس العراقيين وخاصة أهل كركوك، فلذلك مساهمتها بقوة وباندفاع عالي ستجد هنالك أجواء مناسبة في إعمار محافظتنا العزيزة كركوك. نشكر جميع القائمين، نشكر غرفة تجارة كركوك وإدارتها الناجحة بكافة كفاءاتها التي تمثل هوية وتاريخ لكركوك. أشكر بشكل خاص أخوتي وأساتذتي وعزتي التركمان، لولا وجودهم فهم يمثلون جسر الترابط بين العراق والشعب التركي والأمة التركية. فبالتالي اليوم كان صوتنا موحد، نشعر بسعادة ونحن في تركيا. تركيا لها دور مهم ونأمل خيرا في حكومتها وشعبها الكريم بالمساهمة في كركوك، وخاصة أن الفرص واعدة في كركوك في مجال الأيام القادمة. سنشهد إن شاء الله افتتاح مطار كركوك. لدينا أيضا حاجة في مساهمة الشركات التركية في إعادة الاستقرار وإعمار المناطق المحررة. هنالك أيضا فرص استثمارية داخل مدينة كركوك. نريد مشاركة قوية فاعلة مؤثرة للشركات التركية.
نحن اليوم في مؤتمر القمة الخامس التي أقيمت في مدينة إزمير التركية. حقيقة هي بدعوة من جمعية رجال الأعمال والصناعيين التركية العراقية اللي زارونا في كركوك وبعض المحافظات العراقية عدة مرات، وتلبية لدعوتهم الكريمة حضرنا ممثلين من غرفة تجارة كركوك وبعض التجار، وإضافة إلى ممثلين من إدارة المحافظة وأيضا هيئة استثمار كركوك. حقيقة مؤتمر مهم وناجح لتوطيد العلاقات وأواصر التعاون التجاري والاستثماري بين البلدين. حقيقة في إذا نتكلم عن كركوك بالتحديد، كركوك مدينة بحاجة إلى تنمية اقتصادية وبتوفر الأيدي العاملة والخبرات، ولكن مع هذا بحاجة إلى خبرات أجنبية وتكنولوجيا حديثة. كركوك فيها مشاريع وفرص استثمارية مثل إعادة تدوير النفايات، الطمر الصحي، مشروع المترو اللي ممكن أن يقام على طول شارع كورنيش أو الشوارع الرئيسية الأخرى، إضافة مثل ما تفضل أخي السيد مروان أنه مطار كركوك على أبواب افتتاح إن شاء الله قريبا، وهذا راح يسهل عملية النقل والتنقل بين كركوك وإزمير ومحافظات التركية. نأمل من الشركات التركية زيارة كركوك وتطلع على المشاريع المتوفرة. هناك مثلا مشروع إعادة تطوير قلعة كركوك وجعلها معلم أثري وحضاري وسياحي. كركوك بحاجة إلى مد يد العون من الشركات التركية، وأيضا هناك في كركوك إجازات استثمارية حصلت من قبل مستثمرين عراقيين محليين، ولكن بحاجة إلى شراكات ودعم وتعاون مشترك مع المستثمرين الأتراك. تركيا هي الجارة الأكثر حظا للتعاون مع التنمية مع المستثمرين والشراكة معهم في كركوك بشكل خاص. نوري الصالحي، نائب رئيس غرفة تجارة كركوك، عضو مجلس إدارة هيئة استثمار كركوك. شكرا.
Bu yıl beşincisi düzenlenen e, Türkiye-Irak Ticaret ve Yatırım Zirvesi e, çok verimli bir şekilde geçmekte. E, tabii ki sadece yatırım ve ticaret değil, sosyal ve kültürel konular haricinde e, iki ülke arasındaki sorunlar da tartışıldı. Bunların en başında e, Bildiğiniz gibi Kerkük ve Musul e, merkezi hükümete bağlı olduğu için e, vize sorunları var. Bağdat'ta aynı şekilde vize sorunları var. E, iki ülkenin bir araya gelerek bu vize sorunlarını çözmesi hem ticareti hem yatırımı hem de e, yüzyıllardır, binlerce yıldır beraber yaşamış bu e, kaim e, ülke insanlarının bir araya gelerek e, hem sosyal hem kültürel hem de ekonomik yönden birbirlerine destek olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi toplantıda Süleymaniye'nin önemine de değinildi. Neden Süleymaniye önemli?
Evet. Şimdi bildiğiniz gibi Süleymaniye e, İran tarafına yakın bir e, güzel şehrimiz. E, yapısal olarak da diğer illere göre de daha e, gelişmiş, e, daha kültürel bir yapısı var. E, <clears throat> İran'dan oraya açılan sekiz kapı var. E, daha çok İran e, üzerinden ticaret yapılıyor. E, tabii ki e, Süleymaniye'de dostlarımız, valilerimiz başta oradaki e, yaptığımız görüşmelerde e, Türkiye ile daha yakından işbirliği yapmak isteniyor. Bizler de e, o konuda e, çok daha hassas olmaya çalışıyoruz ve e, Süleymaniye Valisi'nden İzmir Valisi'ne kardeş şehirlik için bir e, yazışmaya da geldi ve e, inşallah kısa zamanda iki ilimizi de kardeş şehir ilan edeceğiz. Hem e, ticari yönden e, hem ekonomik yönden Süleymaniye'nin ile birlikte olmamız gerçekten tüm Irak için de önemli, Türkiye için de önemli.
Evet. Peki sınır kapıları konusunda neler söylemek istersiniz? Biliyorsunuz ki biraz önce de bahsettiniz. İran'dan dokuz kapı var Irak'a ama Türkiye'den sadece bir kapı var. Evet. E, bu da büyük sorunlar oluşturuyor. İş insanların oraya geliş gidiş ya da iş lojistik anlamda sıkıntılar çıkartıyor. E, ne, neler önerirsiniz bu noktada?
Şimdi e, normalde açılmakta olan kapılar var. Fakat e, işte Musul üzerinden giderse ticaret Musul üzerinden devam edecekmiş gibi e, e, bir taraf e, ayak diremesi yapıyor ama bunlar tabii ki şey değil, o e, birlikte anlaşılarak o kapıların e, çoğaltılması e, gerçekten e, yani zaman zaman on beş yirmi kilometre tır kuyrukları oluşuyor. E, dolayısıyla e, en az çok etkiliyor.
Bu da ticareti etkiliyor.
En az e, <laughs> orada dokuz kapı varsa bize de en az bir üç kapımız olması gerekiyor. Bunda çalışmalar yapılıyor.
Evet.
İnşallah e, işbirliğiyle sonuçlanacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Türkiye Irak Sanayiciler ve İş İnsanları Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Kurt bize zirveyle ilgili bilgi verdi. Şimdi diğer bir konuğumuzla da konuşacağız. Kerkük'ten bu zirveye gelen önemli insanlar, iş insanları bulunuyor tabii ki. Kerkük Ticaret Odası Başkan Yönetim Kurulu üyesi Ercan Saatçi bizlerle birlikte. Baba Gürgür Türkmen Mühendisler Derneği Başkanı ayrıca kendisi de bize bu noktada Kerkük'le ilgili burada neler konuşulduğu, hangi şeyler planlanıyor kendisiyle görüşeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz İzmir'e.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Tüm ekibinize, Türkmeneli Televizyonu'na tekrar hoş geldiniz.
Evet.
Tabii sizin de emeğiniz çok var burada. E, zirvenin ilk gününden bugüne kadar hep takip ediyorsunuz. Bizleri de, tüm iş adamlarını burada. Tabii biz beşinci zirveye katılmamızdır. E, ve yatırım ve ticaretle ilgili. Özellikle İzmir'de oldu. Tabii niye İzmir oldu? İzmir çok önemli bir şehir. İzmir Türkiye'nin üçüncü büyük şehri sayılır. İzmir sahili var, İzmir'in sanayisi var, ziraatı var, her şeyi var, seyahati var. İzmir en yakın şehirlerden birisi Avrupa'ya aynı zamanda. Ee, o yüzden İzmir'in potansiyeli çok çok yüksek. Ee, umarım ki Kerkük'te aynı İzmir'in yaptığı çalışmalar gibi biz de bir çalışmalar yaparız. Tabii Kerkük'le ilgili şimdi buraya Irak'tan e, tüm şehirlerden katılanlar var. on sekiz şehirden katılan odalar var. E, aynı zamanda iş adamları var. Aynı zamanda bürokratlarımız da var. Tabii buraya büyük e, Ankara, Irak'ın büyük e, elçisi de katıldı. Ankara Büyükelçisi. E, Başkonsolos da katıldı buraya. Gaziantep Başkonsolos. Aynı zamanda e, bizim e, Ticaret Odalar Federasyon Başkanı da katıldı. Ticaret Odası başkanları da, üyeleri de, yardımcıları da hepsi katıldı buraya. Tabii Kerkük'e gelince Kerkük de aynı dediğimiz gibi e, çok güzel bir şehirdir. Petrol şehri. Aynı zamanda e, seyahat de olabilir, aynı zamanda sanayi de olabilir. Tabii bizim istediğimiz çok şeyler var buradan. Şimdi herkesin burada bir e, bir çıkarları var burada. Tüm şehirden gelenler, aynı zamanda Türkiye'deki bizim mukabil olan e, iş adamları da. Tabii Kerkük için istediğimiz çok şeyler var. Birincisi tabii havaalanının açılması çok önemlidir bizim için. Kerkük Havaalanı. Bu açılır açılmaz e, söz aldık buradan. Türk Hava Yolları ilk tarifeli uçuşlarını yapacak oraya. Ve inşallah yakın zamanda bu yapılacak. Ondan sonrası da İzmir'den direkt uçuşlar olsun Irak'a. Yani Bağdat olsun, Erbil olsun, bu şehirlere insanlar daha yakın gelsinler İzmir'e. Aynı zamanda biz buradaki iş adamlarından istediğimiz sanayici iş adamlarından gelsinler Kerkük'te fabrikalarını kursunlar. Yani biz tamam ticaret yapıyoruz da Türkiye'den geliyor da şu an on sekiz yirmi milyar dolar civarında bir potansiyel var, ticaret var. Tabii bu daha yükselecek, elli milyar dolara yükselecek ama bizim istediğimiz bu sanayiler bizim kendi Ülkemizde de olsun aynı zamanda. Tabii bu ortaklaşa olacak aynı zamanda. Türk ve Irak iş adamları ve Kerkük iş adamları inşallah bu işte aynı zamanda ortak bir girişim yapılacak. Ee, güzel geçti bizim zirve. Zirve devam ediyor. Ee, güzel sonuç alacağız. Çok sorunlar vardı. Hepsini ele aldık. Tabii e, burada Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkilileri de buradaydı. O sorunları onlara da ilettik. Ve inşallah yakın zamanda bu sorunlar kalmayacak. Aynı zamanda istediğimiz e, hedeflere ulaşırız.
Zirve akşam düzenlenen gala yemeğiyle sona erdi. Katılımcılara tek tek plaket takdim edildi.
Bismillahirrahmanirrahim. نشكر السيد نواف على هذه الدعوة المباركة التي دعتنا بها لأجل اللقاء مع الأخوة الأتراك في تسيار. أعتذر من الإخوان لأن أريد أحكي شوية، أتكلم على المشاريع الموجودة في كركوك. الأخوان الموجودين يعني الوفد العراقي أدرى بهذه المواضيع. راح أتكلم باللغة التركية لأن أدعو الشركات التركية للمساهمة في المشاريع الموجودة الاستثمارية في كركوك. تعذرنا. Sayın Başkanlarım, Sayın bizim Büyükelçimiz, Sayın Nuhu Bey, Sayın Abdurrazzak Zehri, Birleşik Ticaret Odaları'nın başkanı. Kardeşlerim, siz burada Türkiye'desiniz, biz de Kerkük'teyiz. Kerkük, herkes biliyor, Kerkük bir deniz üzerinde, petrol denizi üzerinde yüzüyor. Onun için biz sizi buradan Kerkük'e davet ediyoruz. Kerkük'te olan işlerimizi, Kerkük'te olan yatırım işlerine katılmak için büyük büyük inşaatlar var, büyük büyük projeler var. Hepinizi oraya davet ediyorum. Gelin Kerkük'e beraber, biz de sizinle beraber kardeş diye, sizinle beraber ortaklı diye, sizinle beraber iş yaparız orada. Teşekkür ederiz. Her zaman bekliyoruz. Siz de bizim kardeşimizsiniz. Şimdi Nevaf Bey'e de bu ticaret odasının plakasını veririm. هاي شو اسمه شعار غرفة تجارة كركوك. نعتبرك عضوة فخرية في غرفة تجارة كركوك. ندعوك من تيجين إلى العراق تزورين كركوك حتى نعطيك، وسيد الرئيس موجود هنا نعطيك هوية غرفة تجارة كركوك فخرية. أنت صرت عضوية فخرية في غرفة تجارة كركوك. كل إخوان الموجودين أعضاء غرفة تجارة اسمعوا لي، السيدة السفيرة صارت عضوة فخرية في غرفة تجارة كركوك.
أهلا وسهلا بك.
لا وسهلا.
Bekleriz. Bekleriz, beraber getir gel. Ha, ben de. Tamam, bekleriz. Sağ ol. Siz de bizim kardeşimsiniz.
Hocam sırayı yine on beşte hazırlamışsınız ama.